Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Ben başlıyoruz mu Can abi?
İsterseniz.
Ya aslında geçen sene çok önemli başarılar imzalamıştık takım olarak. Ya bu sezon birçok arkadaşımız aramıza katıldı. Sezon başından itibaren uyum yakalamakta biraz zorlandık açıkçası. Bu da tabii ki uyum yakalamak biraz zor oluyor futbolda. Çünkü neticede bireysel bir spor değil. Evet, yani kötü sonuçlar gittikçe motivasyonunuzu, özgüveninizi kaybettiriyor aslında. Takım olarak biz de bundan uzaklaştık. Özgüven, biraz yardımlaşma. Tabii ki kötü sonuçlar gelince bunlar oluyor. Mental olarak şu dönemde biraz zorluklar yaşıyoruz açıkçası.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Buyurun.
Kaptan gerçekten
Ya aslında arkadaşlarımın iyi niyetinden, mücadelesinden hiç şüphem yok. Zaten birçok kez sahada gerçekten iyi mücadele ettiğimiz anlar oldu. Hocamız Abdullah Hoca buradayken hatta birçok maçta iyi oynayıp kaybetmiştik. İşte o dediğim gibi o özgüveni düşürüyor aslında. Ama Beşiktaş maçı var. Motivasyonu, konsantrasyonu ayrı bir maç tabii ki. Büyük maçlar, derbi maçları. Bu maçlara arkadaşlarımızla en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Herkes bu maçın motivasyonunun farkında, büyüklüğünün farkında. Aslında kötü gidişata dur demek için bizim için önemli bir fırsat. Herkes bunun farkında. Hepsiyle de konuşuyorum zaten. Yani, tabii ki kötü gidince ister istemez herkes birinde sorun arıyor. Ha, ben yaklaşık Trabzonspor'da 200 maça çıktım. Hiçbir zaman takım arkadaşlarımın yanında durmaktan vazgeçmedim. Onlar için savaşmaktan, onlarla mücadele etmekten vazgeçmedim. Hiç kimseye burada suç bulmuyorum tabii ki. Biraz mağlubiyetler özgüvenimizi, konsantrasyonumuzu düşürdü ama takım arkadaşlarımın iyi niyetinden zerre kadar şüphem yok. İlk başta da söylediğim gibi biraz uyum konusunda sıkıntılar yaşadık. Çok futbolcu takımımıza katıldığı için. Ama dediğim gibi Beşiktaş maçı büyük maç, onun konsantrasyonu ayrı. Herkes en iyi şekilde hazırlanacaktır.
taraftara yönelik mesajın olacak.
Ya taraftarımız aslında her zaman yanımızda oldu. Geçen sene onlarla birlikte harika başarılara imza attık. Geçen sezonun başından itibaren hem yönetimsel hem takım hem hoca hem taraftar hep birlikte bir başarı gelmişti.
Yani tabii ki futbol bireysel bir oyun değil. Sezon başından beri yapılan hem futbolcular hem yönetim hem taraftar. Herkesin yanlışı var burada. Herkesin hatası var. Onlar da her zaman yanımızda. Onlara çok teşekkür ediyoruz. İnşallah onları mutlu etmek için mücadele edeceğiz yani her zamanki gibi.
Bu manada kaptan.
Yani bu sezon 5. sezonumu tamamlıyorum yani full oynamaya başladıktan beri Trabzonspor'da. Aslında 4 sezondur çok iyi performans sergiliyordum. Sezon maçları biraz, yani form tutmak özellikle sezon maçları biraz benim açımdan zor oluyordu. Ondan sonrasında kendimi hem özgüven olarak hem motivasyon olarak daha iyi seviyeye çıkartıyordum. Bu sezonun özellikle ilk Antalyaspor maçında yaşadığım sakatlık beni çok etkiledi. Ondan sonra Kopenhag maçı vardı. Şampiyonlar Ligi içerideki Kopenhag maçı vardı. Orada sakat sakat oynayınca sakatlığım daha da fazla arttı. Oradan sonra form tutmaya çalıştım ama biraz zor oldu benim için. Çünkü böyle bir şey daha önce yaşamamıştım. Sakat oynama hiç oynamamıştım yani daha önce. Bu sezon özelinde evet ağır eleştiriler olabilir. Herkes eleştirebilir ama geçen sezon yaptıklarımız tarihi bir şeydi ve yani bence daha bir sene oldu. 30'unda bir sene olacak şampiyon olunca. Bence çok ağır eleştirilecek bir şey yok. Çünkü ben nasıl her sezon dediğim gibi şampiyon olduğumuzda da bu bireysel bir spor değil. Eğer takımınız herkes kötüyse siz de kötü oluyorsunuz. Tek başınıza bir şey yapamazsınız. Şampiyon olduğumuzda da zaten ben tek başıma hiçbir şey yapmamıştım. Takım arkadaşlarımla birlikte her şeyi başarmıştık. Burada da kötü gidişatın sorumlusu hep birlikte hepimiziz yani. Bütün futbolcular, yönetim, hoca, her kim varsa taraftar bu kötü gidişin bence sorumlusu diye düşünüyorum.
Bahsediyoruz yıllardır çünkü.
Avrupa hayalim tabii ki her zaman var yani hedef, kendime hedef koyuyorum. Bir motivasyon şekli benim için. Ama sözleşmeyi yeni uzattıktan sonra hani gitmek istiyor diye bir şey söylüyorlar. Yani bu çok ilginç yani benim açımdan da. Çünkü gitmek istesem sözleşmemi uzatmam yani. Trabzonspor'un ben her zaman menfaatine olmaya çalıştım. Birçok kez teklifler geldi ki başkanlarımız biliyor, çok iyi biliyorlar. Benim nasıl duruş sergilediğimi de çok iyi biliyorlar. O yüzden yeni sözleşme imzaladıktan sonra gitmek istiyor diyorlar. Yani sadece gülüp geçiyorum. Başka bir şey değil. Ben Trabzonsporluyum. Trabzonspor'un menfaatine, Trabzonspor beni satmak isterse, onu Trabzonspor'un menfaatine ise tabii ki giderim yani. Hiç sıkıntı yok ama eğer düşük buluyorsa teklifi ya da başka bir şey oluyorsa burada kalırım. Burada takım kaptanıyım, sorumluluklarım var. Takımımı seviyorum, şehrimi seviyorum. Takımın başarısı için mücadele ederim yani. Şu an size saygı duymazlarsa, eğer performansınız iyi değilse size saygı duymazlar ve sizi yani takmazlar diyeyim.
Ben her zaman dediğim gibi takım arkadaşlarıma performansımla yardımcı olmaya çalıştım. Sağ içi, sağ dışı her daim. İnşallah Beşiktaş maçını yenip taraftarımızla barışırız yani, ne diyeyim. Arkadaşlarımın mücadelesinden dediğim gibi zerre şüphem yok. Hepsi çok iyi niyetli ama takım uyumu biraz yakalamakta zorlandık özellikle bu sezon. Futbol, tabii ki futbola döneceğiz. Futbol oynuyoruz zaten, çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Bu durumu düzeltmeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü kimse bu durumdan, yerlisi yabancısı memnun değil. Yeni bir yönetim de geldi. Yeni hoca, İhsan Hoca şu anlık başımızda. Ama biz zaten takım için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Futbola dönmelik bir şey yok yani.
Evet, başka
Yani nasıl bir şey oluyor? Şimdi takım uyumu olmayınca, birlikte zaman geçirmekten mutlu olmayınca birçok kez yan yana hani idman bitse de gitsek oluyor aslında. Geçen sezon bunun çok güzel örnekleri vardı abi. Senin de dediğin gibi idmana giderdik ya. Yani sonuçlarla biraz doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Sonuçlar gelseydi acaba böyle olacak mıydı? Yani o uyum sağlanacak mıydı? Onu tam kestiremiyorum. Ama bir sorun olduğu gerçek. Geçen sezonki başarıda bu takımlaştığın önemi çok büyüktü, çok fazlaydı bana göre. En büyük arkadaşlığın, başarının nedeni arkadaşlıktı. En büyük nedeni arkadaşlıktı. Biraz ondan skorların da kötü gitmesiyle biraz daha yakın olamıyorsun aslında. Dediğin çok doğru yani abi. Geçen seneki başarıda büyük etkisi vardı. Bu sezonki başarısızlıkla da bir o kadar etkisi olduğunu düşünüyorum.
Diyeceksin.
Aslında milli takımda şöyle bir şey var. Ligdeki performansa göre mi orada oynatılıyor yoksa milli takımdaki performansa göre mi orada oynatılıyor oyuncu? Onu çözemedim. Çünkü milli takımda son oynadığım maçlarda ben kötü oynamamıştım ve kesilmeyi hak etmiyordum. Ligdeki performansa göre ise takımlarında oynamayan oyuncular orada 11 oynadı. Yani çok anlayamadım açıkçası orayı. Çünkü milli takımda oynadığım son maçlarda özellikle kötü oynamamıştım, iyi oynamıştım. Ve oynamayı da bekliyordum. Dediğim gibi onunla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeyim yine de.
Kulübün şartları uyarsa, senin de şartların uyarsa hangi ligi tercih edeceksin veya tercih etmek istersin?
Abi şimdi biraz da yaşlandım artık <laughs> eskisi kadar lig şeyim yok. <laughs> Şaka bir yana abi, kulübün çıkarına neresi olursa orada oynarım yani, hiç sıkıntı değil. Çünkü birçok teklif aldım ama kulübümüzün çıkarları doğrultusunda olmamıştı. Şimdi kulübümüz beni göndermek istiyorsa gelen teklife göre gidebilirim. Hangi lig olduğu önemli değil yani.
Evet. Başka soru yok herhalde. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin tekrardan.
Bu araba kimin abi?
Eyvallah.